Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Et-taib zembike men la zembele. Günahlarından tevbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir. Yani bir defa biz şunu bilmeliyiz ki günahsız kul yok. Onlar peygamberler idi ismet sıfatında, günahsızlar idi ama biz bütün kullar günahkarız. Yani bu bizim aslında fıtratımızda da var. Çünkü hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak Teala buyuruyor, diyor ki eğer günah işlemeseydiniz sizi helak eder, yerinize günah işleyen, orada bir virgül, ve tövbe eden kullar yaratırdım. Çünkü ben affetmeyi severim. Bunu ben sizleri gevşetmek, günaha böyle efendim meyilli hale getirmek adına söylemiyorum. Lakin Cenab-ı Hak günah işleyip tövbe eden kullarını affetmeyi seviyor. Yani hele tövbe ederiz diye ertelemeyle de olmaz bu iş. Çünkü ecelin ne zaman geleceği belli olmaz. Niceleri çocukken, niceleri genç iken, hiç ölümü beklemez iken bir anda gittiler bu dünyadan. Cenab-ı Hak tövbe etmeden ölmeyi bize nasip etmesin. Her an tövbe üzere, her gün tövbe üzere olmamız lazım. O yüzden İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin bir tövbe duası var. Günahları bitirir, günahları sıfırlar. Eğer hakikaten Cenab-ı Hakk'a bu dua ile iltica edersen, inançla, imanla, hakiki bir pişmanlık ile 0 kilometre olursun kardeşim. İbrahim bin Ethem'in bu günahları bitiren duasına sarılalım. Her gün canı gönülden aşk ile, bu tövbe ile Allah'a iltica edelim ve günahlarımızdan inşallah arınalım. Çünkü bu günahlarla, bu yük ile ahirete gidersek işimiz zor, hesap zor. Hafazan Allah, hiç amelimize güvenecek yanımız yok yani. Allah'ın rahmetini istiyoruz, Allah'ın rahmetine güveniyoruz. Cenab-ı Hakk'ın günahlarımızı silip bizlere rahmetiyle muamelede bulunması adına da inşallah bu duayı ezberleyelim. Her gün bu duayla tövbe edelim. Ekrana veriyoruz İbrahim bin Ethem Hazretlerinin duasını. Bakın hem Arapçasını, hem Latin alfabesiyle yazılışını, hem manasını bilelim yani. Allah'tan ne istiyoruz, Allah'a ne için yalvarıyoruz, yakarıyoruz anlayalım. Rabbim bizlere tövbeyi nasuh, kabul olmuş tövbe nasip buyursun. Bizleri günahlarından arınmış olan kullarının zümresine dahil eylesin. Vesselam.